Selamun aleyküm arkadaşlar. Tüm arkadaşlara ve arkadaş olmayanlara buradan selamlarımı gönderiyorum. Ben Basri, benim kanalıma hoş geldiniz. Benim kanalıma abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Bugün size buradan gemiler geçiyor. Size onu göstereceğim buradaki nehirden. Suyun mesafesi aynı olmadığından, her yerde derinlik aynı olmadığından arkadaşlar, gemilere geçmek için şuradan gelenlere, şu yana gidenlere şimdi size göstereceğim. Nasıl bir taktik uygulamışlar, onları göstereceğim arkadaşlar. İnşallah gemi gelir, şanslısınızdır. Hep birlikte bakalım ne biçim bir taktik uygulamışlar Almanlar. Şimdi hep birlikte gidip bakalım arkadaşlar. Anahtarlarımı da düşürdüm bu konuda. Şimdi ben anahtarlarımı alayım arkadaşlar yerden ve arabamızı da kilitleyelim. Size şimdi göstereceğim. Bakalım ne taktiği uygulamış Almanlar arkadaşlar. Bir bakın. Nehir bu. Ben şimdi bu köprünün üzerine çıkacağım. Şu kuleyin olduğu yere gideceğim arkadaşlar. Orada bir taktik uygulamışlar. Size gemilerin nasıl geçtiğini göstereceğim arkadaşlar. Gidelim bakalım bu gemiler nasıl geçiyormuş. Hep birlikte izleyelim arkadaşlar. Burada nehrin boyuna da çok insanlar geliyor. Koşmaya geliyor işte. Bisiklet sürüyorlar. Çocukları gezdiriyorlar. O anda da şurada çok tavşanlar var arkadaşlar. Eğer rast gelirsem size o tavşanları da göstermeye çalışırım. İnşallah rast geliriz. Her yerler yeşillik arkadaşlar. Manzara çok güzel. Size söylediğim gibi burada çok tavşanlar var. Bakalım şimdi tavşana falan rast gelecek miyiz? Bir hafta on gündür de burada arkadaşlar çok yağmur yağdı. Pek fazla fazla da videolar çekemedim o yüzden. Çok istiyordum daha erken geleyim buraya. O gemileri göstereyim. Hatta bir iki video çektim. İyi olmadığını gördüğümden dolayı pek sevmedim. Videoları sildim. Şimdi ben ekstra alt tarafta yoldan geçmiyorum. Şuradan biraz şöyle bir dolantı yapacağım. Siz de göreceksiniz aşağıda çıkmış olduğum yerde. Ekstra buradan geçiyorum. Bakalım tavşana rast gelecek miyiz? Çok tavşanlar var. Fakat rast gelir miyiz, gelmez miyiz artık? Bilmiyorum arkadaşlar.
İnşallah rast geliriz. Bakalım, ben te tezecene arabadan gelirken iki tane arabanın önünden kaçtılar. Fakat size gösteremedim çünkü kameram açık değildi. Bakın buralarını hep kazmışlar tavşanlar. Çok tavşan var dediğim gibi. Burası çok göremlik. Oraya giremiyorum arkadaşlar. İnşallah yolun üstünde bir yerde rast gelirim ve sizlere de göstermiş olurum. Sonra o gemileri çektikten sonra ben yine buradan geçeceğim. Belki de rast gelmiş olabiliriz. Burada herkes de selam veriyor arkadaş. Bisikletten geçiyor adam. Selam veriyor. Tanısan da tanımasan da, bilsek de bilmesek de adamlar selam veriyor. İlk önce gülümsüyor ve sonra da selam veriyor arkadaşlar. Burada da söğüt ağaçlarından beyaz beyaz bir şeyler uçuşuyor arkadaşlar. Benim gözlerimde ameliyat olduğu gibi biraz etkiliyor. O yüzden de gözlüklerim arkadaşlar, kusura bakmayın. Köprüye geldik. Şimdi size göstereceğim. Suyun mesafesi aynı olmadığını buradan belki iyi görebiliriz. Kan bakayım, buradan iyi göremezsek alt tarafa geçeceğim arkadaşlar. Sizlere göstermek için İnşallah görebiliriz. İnsanlar da kameralar oldu mu dikkat çekiyor. Bir bakalım. Ha, evet arkadaşlar, buradan görünüyor. Şimdi sizlere göstermeye çalışacağım. Bir bakın. Bunlar kapalı burada. Gemilerin geçmesi için. Ötekisi açık hatta. Görüyorsunuz. Su akıyor oradan. Bir bakın, ben ön, öbür tarafa geçeceğim. Bunlar aynı burası gibi öbür tarafta kapalı oluyor. Fakat çok yağmur yağdığından dolayı bazen ikisini de açıyorlar arkadaşlar. Bazen de tek bir tanesini açıyorlar. Şimdi ben buraya yukarı gidiyorum.
Bakın buradan daha iyi görünüyordur. Bunları sonuna daha açmıyorlar tabii ki arkadaşlar. Ötekisini görüyorsun. Ne kadar görüyorsun bilmiyorum da. Bunları sonuna kadar açmıyorlar bunları. Biraz açıyorlar onları. Ölçme şeyleri vardır. Evet arkadaşlar, köprünün üstüne çıktım. Bu benim arkamda kalan şu taraf daha yüksek. Bu tarafta arkadaşlar daha alçak. Şimdi köprünün üstünde buradan öte böyle öbür tarafa gideceğim. Kuleye kadar gideceğim arkadaşlar. Orada da bekleyen gemi var. Bir bakın. Bir bakalım o gemi nasıl geçecek. Hiç de olmazsa pek iyi video çekemezsem başka bir gemi bekleyeceğim arkadaşlar gelmesi için. Suyun nasıl doldurulduğunu, nasıl boşaltıldığını sizlere çekmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, ben gemilerin geçmiş olduğu yere geldim. Bir bakın, bu kapılar açılıyor arkadaşlar. Açıldığında şuradan aşağı doğru devam ediyor gemiler. Yalnız ki bakın su dolu içi, suyu boşaltıyorlar. Şu tarafta aksı suyun hizasına geliyor. Suyu boşalttıktan sonra şu kapılar açılıyor. Zaten de suyu boşaltmaya başladılar arkadaşlar. Alt tarafta görüyorsunuz. Şurasındaki suyu boşaltıyorlar arkadaşlar. Şimdilik aşağıda görüyorsunuz. Bir bakın. Şimdi şu su boşalacak. Aşağıdan suyun hizasına gelecek ve buradaki bekleyen dev gemi arkadaşlar görüyorsunuz. Suyu boşaltacaklar. Yukarıda da var. Şurada yukarıda da var. Kapılar kapalı. Bu kapı açılıyor. Suyu boşalttıklarında gemi şuradan aşağı doğru devam ediyor. Tersine de buradan geliyorsa yine şuraya geliyor. Kapılar kapanıyor şunlar. Kapatıyorlar kapıları. Su doluyor buraya. Su doluyor. Şu tarafın hizasına, şuradaki suyun hizasına gelince yukarıdaki kapılar, buradan ne kadar görüyorsunuz kameradan bilmiyorum arkadaşlar. Orada yukarıdaki kapılar açılıyor ve gemi yukarı doğru devam ediyor arkadaşlar. Buradan yukarısı da benim yaşadığım şehir Hanau'ya doğru gidiyor. Şu aşağısı da aşağı doğru gidersek Frankfurt'a gidiyor. Offenbach, sonra da Frankfurt arkadaşlar. Bakalım şimdi suyu boşaltsınlar. Bu gemi de buraya aşağı doğru çekildiğinde ben yine size göstereceğim.
Suyu çok hızlı boşaltıyorlar arkadaşlar. Bir bakın. Ne kadardı? Bir bakın. Şimdi bakın. Şu kapların alt tarafında zaten suyu boşalttıklarını siz kendiniz görebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok hızla boşaltıyorlar. Aşağı yukarı bir beş altı dakikada boşaltıyorlar belki. Belki de daha fazla, atıyorum tutarsa diye. Bilmiyorum. Tam olarak beş dakika mıdır, altı dakika mıdır bilmiyorum. Bakalım kaç dakikada boşalacak buradaki sular. Ve bu gemimiz de aşağı doğru gidecek arkadaşlar. Yine size gösteriyorum ne kadar hızla boşaltıyorlar. Aşağıda bir bakın. Bakın arkadaşlar, gemi ne kadar yüksekteydi. Ne kadar alçağa düştü. Daha da düşecek arkadaşlar. Aşağı doğru yoluna devam etmesi için ben ilk geldiğimde buraya buraya gemi sığmaz ki dedim. Çünkü derenin boyunda mangal yaparken, grill yaparken arkadaşlarla toplanıp beni buraya getirmişlerdi. O gemiler buradan geçiyor falan diye anlatmışlar da şimdi gemi çıkınca burası çok dar gözüküyordu bana. Ben gemileri daha büyük zannediyordum. Fakat bunlar onlara arkadaşlar hesaplamışlar. İyi bakın arkadaşlar, bu şey kalkıyor. Çünkü o toplar var bakın. Onları alıyor. Suyu doldururken onları bırakıyor buraya. Sonra su dolduğunda da alıp kaldırıyor. Bu adam da arkadaşlar bağlamış olduğu gemiyi söküyor şimdi. Bağlıyorlar su doldururken ya da boşaltırken gemi oynayık bir sorun çıkartmaması için, sağa sola çarpmaması için arkadaşlar. Şimdi aşağı tarafta kapılar açacak. Suyun mesafesi alt tarafa geldiği zaman bir bakın. Hala boşaltılıyor. Görüyorsunuz. Evet. Orada da güvercinler var işte. Bakalım. Evet, bu gemi bir boş bir gemi. Arkadaşlar burada fabrikalar var. Benim yaşadığım şehirde. Oraya fabrikalara bir şeyler getirmiş, mal getirmiş, artık ne getirdiyse bilmiyorum. Boşaltmış gemiyi, nereye gidiyorsa artık, fakat o gemiyi öylesine boş gelik, dolu gelik boş gitmesini izin vermezler. Muhtemelen bir yerde, yakın bir yerlerde başka bir fabrikadan bir şeyler alıp başka bir yere götürür. Evet arkadaşlar, kapılar açılıyor, görüyorsunuz.
Şimdi gemi bu suyun hizasına geldi su. Şuradan aşağı doğru devam edecek arkadaşlar. Kapıların sonuna kadar açılmasını bekliyor. Nasıl yaptılarsa artık bir yerden su kaçırmıyor arkadaşlar. Almanlar işi biliyor ya. Vallahi. Şimdi bakalım gemimiz çekilecek mi? Şöyle bir bakalım. Ha, söküyor adam. Bağlamış olduğu gemiyi söküyor. Çalıştırdılar gemiyi. Sesi duyabiliyorsunuzdur belki.
Korona morona yok. Bugün elektrikçi geldi. O da ben inanmıyorum. Ondan sonra kablo
Evet. Söktü gemiyi. Bir bakın gemi hareket ediyor arkadaşlar. Kaç tane motor var diye bellidir. Bir bakın size iyice göstermek istiyorum arkadaşlar. Boş bir gemi. Söylediğim gibi bir bakın. Büyük bir gemi. Şimdi de şu yana geçiyoruz arkadaşlar. Buradan gösteriyorum. Bir şu yana geçiyorum, bir bu yana ben. Bir bakın. Gemimiz çıktı. Arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi şu yandan aşağı doğru devam edecek Frankfurt'a doğru arkadaşlar. Söylediğim gibi şuradan gelen, şu alt taraftan gelen gemiler de aynı şekilde şu kanala giriyor. Arkamızdaki kanala giriyor. Bu kapılar kapanıyor. Arkadaşlar kapandığında su dolduruyorlar. Çok hızlı bir şekilde. Muhtemelen çok büyük bir pompalar var. Arkadaşlar buradan yukarı doğru yukarıda aksı, şu yukarıda aksı kapı açıyor. Bunlar kapalı kalıyor. Buraya yukarı doğru gemimiz devam ediyor arkadaşlar. Hollanda gemisi galiba bu. Bakıyorum. Araba gördüm. Plakaları sarı, o yüzden dedim Hollanda gemisi diye. Evet, Hollanda gemisi. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Gemimiz gitti arkadaşlar. Hadi. Hayırlı yolculuklar dileriz gemimize. Artık nereye gidiyorsa.
Evet. Bu adam da ikide bir bire selam veriyor bana. Kafayı yemiş adam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şimdilik benden hoşça kalın. İnşallah yarınki gününüz bugünden daha iyi olur arkadaşlar. Benim kanalıma abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Hayırlı günler. Görüşürüz.